Herkes senin kadar başarılı değil başını belaya sokma konusunda.
Doğru. Gamze, ne haberi? Ölüm haberi.
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Hudutsuz Sevda'da bu hafta izleyicileri neler bekliyor? Zeynep karakteri diziden tamamen ayrılıyor mu? Miray Daner'in projeye veda ettiği iddiaları ne kadar doğru? Öte yandan, Rusya'nın planladığı saldırıların ardından Halil İbrahim ve yakın çevresi çok daha büyük ve karmaşık bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilir. Dizi kadrosunda kimler ayrılıyor, kimler yeni yüz olarak karşımıza çıkacak? Ayrıca sezon sonunda Hudutsuz Sevda final yaparak ekranlara veda mı edecek, yoksa yeni sezonda sürprizlerle mi dönecek? Tüm bu soruların yanıtları ve çok daha fazlası videoda sizleri bekliyor. Eğer Zeynep'in hikayesi devam etsin diyorsanız, videomuzu beğenerek desteğinizi gösterebilirsiniz. Bakalım kimler Zeynep'in dizide kalmasını gerçekten istiyor? Sezon finaline yaklaşırken dizide büyük bir değişim yaşanıyor ve Zeynep karakterinin diziden ayrılacağı kesinleşti. Pek çok izleyici için beklenmedik bir şok oldu çünkü Miray Daner'in canlandırdığı Zeynep, dizinin en önemli figürlerinden biriydi. Geçtiğimiz günlerde Zeynep'in sezon finalinde vurulacağına dair bir tahminde bulunmuştum, ancak açıkçası onun ölmesini beklemiyordum. Görünüşe göre, Zeynep'in diziden ayrılışı çok daha dramatik olacak ve onun ölümü, karakterin veda etme şekli olarak belirlenmiş. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var, Zeynep'i kim öldürecek? En güçlü ihtimal olarak Didem öne çıkıyor. Eğer Zeynep'i Didem öldürürse, bu hem duygusal anlamda hem de karakterlerin ilişkileri açısından daha ağır bir gelişme olacaktır. Tabii, bunun ardından Sema, Edanur veya Nedim gibi karakterlerden intikam adımları görmek de mümkün. Diğer yandan, Zeynep'i öldürebilecek bir başka güçlü aday ise Russo. Halil İbrahim, daha önce Turgut'a bir B planı olduğundan bahsetmişti ve büyük ihtimalle bu plan Zeynep'in Didem aracılığıyla ele geçirilmesini içeriyor. Didem'in Zeynep'le ilgili haince planlar yapacağına dair kuvvetli bir izlenim var. Halil İbrahim, Russo'yu ele geçirdikten sonra Zeynep'in hayatta olup olmadığını kontrol edecek. Eğer Zeynep'in öldüğünü öğrenirse, Russo ve Turgut'tan hiçbiri hayatta kalmaz. Bu durumda, Russo'nun dizinin ilerleyen bölümlerinde yer almayacağı neredeyse kesin.
Bu gelişmeler, dizinin tamamen yeni bir yola girmesine sebep olabilir. Büyük ihtimalle, dizi teşkilat benzeri bir yapıya dönüşecek ve bu kadroda Fikret'in de yer alacağı söyleniyor. Fikret, şimdiye kadar asi tavırlarıyla tanınırken, devlette olan bağlılığı arttı, fakat bu yeni yapıya nasıl uyum sağlayacağı hala belirsiz. Fikret'in nasıl bir rol alacağı ve bu yapının nasıl şekilleneceği, dizinin geleceği açısından oldukça önemli. Şimdi fragmana dönecek olursak, Russo'nun her zaman bir B planı olduğunu biliyoruz. Onun Halo'ya yakalansa bile, ondan bir şekilde kurtulacak bir yolunun olduğu anlamına geliyor. Durumun o kadar da karamsar olmadığını söylüyor olabiliriz, fakat maalesef Russo'nun ellerinden tekrar kopması yakın. Fragmanı izlediğinizde, gerçekten etkileyici bir yapımla karşı karşıya olduğumuzu fark ettik. Dizi ekibini bu yüzden kutlamak gerek. Bölümün fragmandan anlaşıldığı kadarıyla, oldukça güzel olacağı kesin. Öte yandan, Zeynep'in diziden ayrılışı da bambaşka bir atmosfer yaratacak. Yani, Russo'nun B planı hala gizemini koruyor ama belli ki, o da bir şekilde Halo'nun elinden kurtulacaktır. Peki, tüm bu gelişmelerle birlikte dizi nereye doğru evrilecek? Özellikle karakterlerin yaşadığı değişimler ve gelişen olaylarla birlikte, izleyicilerin daha da meraklanacağı bir atmosfer yaratılacak gibi görünüyor. Fragman, hem beklentileri yükseltiyor, hem de sürprizlerle dolu bir hikayeye işaret ediyor. Hudutsuz Sevda dizisinde Zeynep karakterini canlandıran Miray Daner, sezon finalinde diziden ayrılacak ve Zeynep, 63. sezon finalinde ölecek. Bu gelişme, izleyiciler üzerinde büyük bir etki bırakacak. Zeynep'in ölümünün ardından dizinin oyuncu kadrosunda önemli değişiklikler yaşanacak ve yeni sezonda kadroya birçok yeni oyuncu katılacak. Sezon, normalden daha erken final yapma kararı alındı çünkü artan yapım maliyetleri ve düşük reklam gelirleri nedeniyle bu adım atıldı. Eğer dizi daha uzun süre devam etseydi, yeni karakterler ve oyuncular da dizinin kadrosuna dahil olacaktı. Ancak sezon finalinin erken yapılmasıyla bazı olaylar hızlandırıldı ve bazı hikayeler bir sonraki sezona ertelendi. Yeni sezonda, özellikle istihbaratçılar gibi karakterlerin katılması bekleniyordu, ancak bu karakterler de bir sonraki sezona kaldı. Ferhat ve Celal'in ölmesiyle birlikte olaylar daha karmaşık hale gelecek ve izleyiciler aksiyon dolu sahnelerle karşılaşacak. Ayrıca, Russo'nun eylemleri Halil İbrahim ve yakın çevresi için büyük bir tehdit oluşturacak. Dizinin son iki bölümünde Damla ve Esma gibi karakterler diziden ayrılacak.
Damla, trajik bir şekilde ölecek, Esma ise kendi eylemleri sonucu diziden veda edecek. Yeni sezonda, aşk temaları geriye planda kalacak ve yerini derin devlet ve mafya gibi daha karmaşık konular alacak. Bu değişiklik, dizinin konseptini oldukça farklı bir hale getirecek. Öne çıkan yeni karakterler ve senaryodaki derinleşen temalar, diziyi hem daha karanlık hem de gerilim dolu bir hale getirecek. İzleyiciler, önümüzdeki sezonun daha da çarpıcı ve sürükleyici olmasını bekliyor. Dizinin yeni sezonunda karakterlerin arasındaki ilişkiler daha da karmaşıklaşacak ve her bir olay izleyiciyi daha fazla içine çekecek. Ayrıca, Halil İbrahim'in yaşadığı zorluklar ve mücadeleler, dizinin ana temasını daha da güçlendirecek. Bu gelişmelerle birlikte, Hudutsuz Sevda'nın yeni sezonda çok daha geniş bir izleyici kitlesine hitap etmesi bekleniyor. Sezon boyunca yaşanacak dramalar, aksiyon sahneleri ve karakter gelişimleri, diziyi takip edenlerin sabırsızlıkla beklediği bir hale getirecek. Halil İbrahim'in karşılaştığı engellerin, hem kişisel hem de toplumsal düzeydeki etkileri, izleyicilerin duygusal bağ kurmasına olanak tanıyacak. Ayrıca, dizinin senaryosundaki sürükleyici unsurlar ve etkileyici görsellik, her bölümde izleyicileri ekran başına kilitleyecek ve büyük bir heyecan yaratacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.